Kadın hakları olunca her ne hikmetse ki bu acı fotoğrafı, bu acı süreci hep birlikte değiştirmeliyiz. Kızlarımız ve oğullarımız için değiştirmeliyiz, onu söyleyeyim. Çocuklarımız için değiştirmeliyiz. Konu kadın olunca her ne hikmetse 3-5 erkek bir araya gelip karar alma, yasa yapma ve çerçeve çizmeyi kendilerine hak sayıyorlar. Neden? Ne derdiniz var kadınlarla açıkçası sormak istiyorum. Seçimlerde rakibimiz olan ittifak böylesi bir akılla sürece bakıyor. Buna itiraz eden kendi kadın yöneticileri dahi sosyal medyada fanatiklerce adeta linç ediliyor. Açıkçası bu